Arkadaşlar, Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere yine haftanın ilk günü e, halka arz hisselerinde açılış bilgilerini vereceğiz. Tavandaki lotları söyleyeceğiz. Kademelerine bakacağız hep beraber. E, şöyle Gıpta'yla bakalım. E, Gıpta'da yüzde dört eksi de on kademede dokuz yüz yirmi üç bin lot alıcılı, bir nokta sekiz milyon lot da satıcılı. Şu anda yüzde dört eksi de kağıt gördüğünüz gibi. İşlem hacmi yüz altmış iki milyonluk bir işlem hacmi var. beş milyonda lot satılmış. En çok alanlar e, İş Bankası, A bir Kapital, Info. En çok satanlar da ise Garanti, Alnus, Bankof. Bankof, Bankof bugün altmış altı bin lotu da satıyor Gıpta'da. E, onun da bilgisini verelim. Hatsan'a bakalım. kırk üç nokta dört milyon e, tavanda bekleyen lot var. kırk, şöyle yirmi yediye kadar ise kırk altı milyon yedi yüz elli bin lot yazılmış. İşlem hacmi bir nokta üç milyon. E, çok az bir lot satılmış. kırk dokuz bin lot toplamda satılan lot miktarı. Alanlar Gedik ve A L B. Satanlar da ise Ziraat Bankası ve Garanti, burada da satan kısım. Reeder'a bakalım. Reeder'da tavanda yüz elli dokuz milyon lot var. Sabah açılış seansında eşleşmede yüz yetmiş milyon vardı. on iki otuz beşe kadar yüz altmış üç milyonda emir yazılmış. dört nokta iki milyon e, lot var. E, satı, dört nokta iki milyon T L'lik işlem olmuş. üç yüz kırk yedi bin lot yazılmış. Yani bazı e, kanallarda biz de izliyoruz. REEDER teknoloji ile alakalı yok üç kameralı sahte kamera bilmem ne falan. İnanın arkadaşlar bunlara E, e, kulak tıkayın bu tarz videolara. E, gerçekten ben bunu araştırdım. Daha önceki videomda da söyledim. E, bu üç kamera olayı e, Samsung'da da var, e, iPhone'da da var. Bunlar yardımcı mercek. Yani e, gerçekten REEDER gibi bir şirketin e, insanları aldatmak ya da kandırmak için oraya üç kamera koyması e, ve bu kameranın hiçbir işe yaramaması anlamına gelmiyor. Sadece yardımcı mercek olarak şirket bununla alakalı da zaten açıklama yapmış. Bunu yapan birçok firmada var aynı şekilde yardımcı mercek olan. Onun da bilgisini verelim. E, sosyal medyada da hala da e, adam halka arz bilgilerini anlatıyor. Halka arz bilgilerinde şöyle diyor REEDER için. Gerçekten e, hala üç kameralı e, sahte videosuna rağmen tavan yapıyor. Gerçekten e, yazık ya, gerçekten e, bu kişiler e, yani ya bu işlere hiç kalkmasınlar ya da e, şirketle alakalı yorum yapmasınlar. Reeder'da alan Gedik Deniz Vakıf, e, Gedik yüz seksen dört bin lot almış. Satan da Ziraat yetmiş sekiz bin lot satmış burada. Tarkim'e bakalım.
Aslında Tarkim'de bugün tavan bozacağı beklentisi çok yüksekti. üç nokta iki milyon lot var tavanda. on dokuz milyon işlem hacmi var ama satan yok. on dokuz milyon işlem hacmiyle bu kağıt tavanı bozmaz bir kere. Brüt takas da var ona rağmen ama satılan lot var. altmış sekiz bin lot satıldı. Şu ana kadar zaten bütün hisseler bireysel yatırımcılarda olduğu için bireysel yatırımcılar da şu ana kadar satmaya sıcak bakmadı. İşin ilginci kolokasyonculardan satan var mı ona bakalım. En çok alan A bir yirmi bir bin lot, Max, A L B kolokasyoncular almış. Yani kolokasyoncular da şu ana kadar satan yok. Çünkü Ziraat, Garanti ve Akbank en çok satan kurum burada. Bakalım gün içerisinde bir şey olacak mı? Adra Gayrimenkul belki de e, son dönemlerin en e, yatırımcıları en çok yanıltan hisselerinden bir tanesi oldu. E, hem tavandaki lot miktarıyla hem vermiş olduğu lot adediyle e, herkes çok az lot girdi. altı nokta üç milyonluk da işlem hacmi var. E, yüz doksan bin lot satılmış. Cem ve Cengiz Okulu'nun şirketi. Borsayı seven, borsada işlem yapan iki kardeşin şirketi. E, gerçekten e, insanlar da burada bayağı bir yanıldı. Tacirler, Ahlatçı, Gedik, Deniz, Piramit, Vakıf bunlar alan yapan kurumlar. Satan da Garanti ve Ziraat satmaya devam ediyor Adra'da. Ofisyem'e bakalım hızlıca. E, yetmiş bin lot alıcılı, yüz yetmiş bir bin lotta satıcılı burada. E, kademelerde Meksa almış, satanla almış satıyor burada. EBEBEK altmış dokuz yirmiye kadar düştü. E, gerçekten inanılmaz da bir düşüş gerçekleştirdi geçen hafta ve bu hafta da devam ediyor. Artık bir yerden dönmesi lazım ama nereden döner bilmiyoruz. yüz doksan bin lot alıcılı, yedi yüz on altı bin lotta satıcılı, işlem hacmi de yüz otuz yedi milyonluk da işlem hacmi var. İş Bankası, Halk T V, Info, Bankof yine almaya devam ediyor. otuz bir bin lot daha almış. Garanti iki yüz elli bin lot, Philip de elli bin lot. Galiba Philip park ettiği malı burada çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Enerji'ye bakalım. Hafif artı da Enerji'de da. İşlem hacmi yüz altmış altı milyon, yüz on bir bin lot alıcılı, üç yüz bin lot da satıcılı. Deniz almış en çok yirmi dokuz bin lot. Yatırım finansmanda en çok satan kurum kırk bir bin lot satmış Enerji'de. Taten'e bakalım. Taten'de iki yüz seksen bin lot alış tarafına yazılmış, üç yüz elli bin lotta satış. Hafif satış kademesinde. Kademeler satışta daha yüksek. A bir Kapital almış elli üç bin lot en çok alan. Ziraat'ta elli üç bin lot aynı şekilde satmış Taten'de. İzenerji yüzde üç buçuk artı da belki günün en sağlam duran halka arz hisselerinden bir tanesi. üç yüz yetmiş üç bin lot alıcılı, altı yüz bin lotta satıcı tarafında. A bir Kapital diyor yüz kırk iki bin lot almış. Satan da Meksa altmış dört bin lot satmış burada. BYDNR'e bakalım, yüzde üç buçuk artı da, e, eksi de düzeltiyorum. elli beş bin lot alıcı tarafa yazılmış pasife, yüz elli dört bin lotta pasifte satış var. İş Bankası yirmi bir bin lot alırken satan tarafta Vakıf yirmi dört bin lot satmış burada.
Evet, yine hafta içerisinde bir video çektik yatırım fonları ile alakalı. Ee, şöyle demiştik videomuzda. T A V BIST otuz çıkıyor, Egen BIST otuzdan çıkıyor. Ee, ve ikisi de eksi de negatifte gördüğünüz gibi. Girenler hangisiydi? Girenler Oyak Çimento yüzde yedi artı, Kontrolmatik girecek yüzde sekiz artı. Yine Cante, C V Enerji, Europower bunlar da girenler içerisindeydi. Bunlar da BIST yüze gireceklerdi. Biliyorsunuz bakın gördüğünüz gibi hani yorumlarda yazılmış yok bunun fiyatları daha yükselmez falan. Gördüğünüz gibi bu hafta şöyle bir video atmıştık pazartesi. Bu hafta bu hisselerde sert hareketlere hazırlıklı olun. Çünkü bunun da sebebini anlatmıştık. Dileyenler videomuzu izleyebilirler. Buradan hepsini tane tane tek tek anlattık arkadaşlar. Kanalımıza ekledik. Peki bu videomuz da buraya kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Şöyle bir C V Enerji ve son kez bir daha bir bakalım, Tarkim'e bakalım. Ee, üç nokta iki yüz altmış bin, üç milyon iki yüz altmış bin, üç milyon iki yüz elli sekiz bin lot var. Ama satılan lotlar öyle değil. Bir lotlar, iki lotlar gördüğünüz gibi. Satış var mı? Evet var. Yeteri kadar satış var mı? on dokuz milyon sekiz yüz bin. Daha yirmi milyonluk bir satış bile olmadı. Zaten dolaşımdaki lot miktarı beş milyonken tavandaki lot miktarı dolaşımdaki lotun yüzde yetmişine kadar bir emir yazılmış. üç milyon iki yüz elli sekiz bin lot gördüğünüz gibi. Ee, burada Tarkim'de bakalım yarın nasıl olacak durum. Reeder'a bakalım. yüz elli dokuz milyon lot var. Son olarak yine Hatsan'a bakalım. kırk üç milyon lot var burada. Adra'ya bakalım son olarak. Adra'da da kırk milyon dört yüz bin lot emir duruyor burada gördüğünüz gibi. Peki videomuzda bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlere kanalımızda faydalı içerikler, eğitici içerikler, sizlerin daha fazla para kazanmasını sağlayacak olan içerikler üretmeye çalışıyoruz. İstiyoruz ki yatırımcılar, bireysel yatırımcılar daha fazla para kazansın. Halka arzları erken satmasın. Yani tam zamanında satmaya çalışsın şeklinde içerikler, bilgiler vermeye çalışıyoruz. Sizlerden istediğimiz kanalımıza abone olup bize destek vermeniz. Herkese iyi günler, bol kazançlar.